Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız bilin bakalım. Sizce tabii ki mega kutu açacağız. 11.000 kutu mega kutusu. Bu taktiği uygulayacağız Bobby oyundan. Hızlı bir giriş yaptım. Çünkü bu videoyu çekmek için ikinci denemem arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size, daha iyi görün. Böyle daha iyi görüyorsunuz. Böyle kötü görüyorsanız lütfen yorumlara yazın. Daha iyi yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, arkadaşım davet yolladı. Ona videodayım diyeyim. V O V O V dur. Vid yoldayım. Evet arkadaşlar. Şimdi gitmem gerek. Taktik yap. Git. Ay. Babamla oynuyormuş arkadaşlar. Şimdi bir gitmem lazım. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Dur diyeyim ben. Gitmem gerek, iyi eğlenceler diyeyim. Taktik uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı söylüyorum. İlk önce taktiğimizde ne diyor? Bakalım. Abi istediğin karakterin üstüne 5 kez tıkla. Arkadaşlar bir saniye. Taktik yapacağım diyeyim. Taktik yapacağım. Yapacağım. Gitmeliyim. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz. İstediğimiz karakter... Ben şimdi kendi kendime bir şey uyduracağım. Evet, istediğim karakterin üstüne 5 kez tıklayacağım. Ben Leon'u isteyecektim ama istemeyeceğim. Oyunu çok zorlamış olurum. Şimdi 1, 2 ve 3 kere tıklayacağım ben. Sonra 3. de deneme mağarasına gireceğim. Sonra arkadaşlar şu üstteki iki robotu öldürüyorsunuz. Ama nişan alarak bakın, dikkat edin. Nişan alarak öldürün, yoksa işe yaramaz. Bunlardan ultiniz doğacaktır zaten. Bunlar tekrar doğarsa da umursamayın. Gidiyoruz şimdi. Ortada bir duracaksınız 5 saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya ultinizi atıyorsunuz. Bir kere bu robotu vuruyorsunuz. Şimdi ultinizin öldürmesini bekleyin. Ultiniz öldürecektir.
Şimdi ultiniz vurdu ya. Siz de birazcık vurun. Ultiniz öldürsün onu. Şimdi ultiniz buradaki robotları sıkarken sizin ultiniz doldu ya. Siz buraya ultinizi koyun. Sonra şuna sıksın o ultiniz. Oradan ulti doldurduğunuz anda atacaksınız. Atacaksınız şuraya. Havadayken çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bu çok karışık oldu. Bir daha alıyoruz. Pardon. 1, 2 ve 3. Üçüncü de deneme mağarasına giriyoruz.
Robot öldür ve ortaya gelip çık.
Ay arkadaşlar ben bunu yine başlattım yanlışlıkla.
Desteklerini Landi'ye
Şimdi yine bu robotları öldürüyoruz. Bakın nişan alarak dikkat edin. İşte buradan ultimiz yine dolacak. Evet. Şimdi arkadaşlar tam buraya ultimizi koymayacağız. Tam buraya ultimizi koyacağız. Şimdi o ne kadar hasar verecek bakacağız. Şimdi 300 hasar verdi robotumuz bizim. Şimdi hesaplamayacağım. Kaçta duracak bu? 371. Şimdi buna 3 kere vuracağız. Bu büyük robota. Çünkü orada hasarı göster. Tamam. Şimdi şuraya ultimizi atacağız. Orada duracak. Adamları öldürebilir. Önemli değil. Şimdi bu ultimiz. Bizim ultimizi tekrar doldurduktan sonra çıkacağız. Ortada, tam ortada çıkın. Çıktık. Şimdi bundan çıkın arkadaşlar. İstediğiniz karakteri şimdi profilinize girin ve bunu yapın. Adınızı beyaz yapın. Sonra kendinizi rahatsız etmeyin. Sonra takım oluştur diyeceğiz. Takım kodu oluştur diyoruz. Tamam, oluşturdu ya arkadaşlar. Buraya lütfen karakter ver yazıyoruz. Lütfen karakter verir misin? Verir misin? Misiniz yazacağız ki kalsınlar. Misiniz. Yazıyoruz arkadaşlar ve gönderiyoruz. Ardından da PLS yani İngilizce'de please yani İngilizce'de lütfen yazıyoruz. Sonra dükkana giriyoruz.
Rozetmen yazıyoruz. Rozetmen. Rozetmen. Tamam. Gir diyoruz. Sonra Rozetmen'i siliyoruz. Lan diyoruz.
Ve bir büyük iki tane de mega kutu aç.
Aa, yine başlattım. İçerik. Aa, arkadaşlar Landy'yi iptal etmişler. Arkadaşlar ya siz şey buradan çıkanı yapmayın, o zaman olmuyordu. Ben unutmuşum, bayağıdır yazmıyorum. Kendiniz yazın bayağı. Landy. Bakın şimdi artık Landy adlı kişiyi destekliyorsunuz dedi. Şimdi bir karakterinizi alın. Yükseltebileceğiniz altınız olan bir karakteri. Mesela ben Piper'a uğurlu olduğuna güveniyorum. Normal kostümüyle bir kere yükseltin. Sonra onu buraya alın. Şimdi arkadaşlar mega kutuya tıkladım. Şimdi bu mega kutuyu övüyoruz. Sen dünyanın en güzel mega kutusun. 6 kez zıpladığında açacağız. 1, 2, en güzel mega kutu. 3, en tatlı. 4 diye şarkı söylüyoruz. En güzeli, en tatlısı. 5, en ama en güzeli. 6 açıyoruz. 7 oldu. 7 mi yazacak? Arkadaşlar 5 yazdı. Ya o kadar şey yapmıştık. Neyse önemli değil. Bana zaten 2 tane karakter çıkmıştı arkadaşlar. Pardon ya. Açarken gözlerinizi kapamanız lazımdı arkadaşlar. Keşke buradaki taktiği yapsaydık. Arkadaşımıza Amber çıkmış çünkü. Şimdi biraz da görev yapıp kaparız. Arkadaşlar yine bu geldiğinde ben videoya gireceğim. Ya da arkadaşlar bugün Roblox videosu gelecek büyük ihtimalle. O zaman görüşürüz. Çok üzgünüm.